Ben bir albaydım oraya gittiğimde. Bir tugayın komutanıydım. Ben bölgenin kolordu komutanı mıyım? Jandarma genel komutanı mıyım? OHAL valisi miyim? İçişleri Bakanı mıyım? Kara Kuvvetleri Komutanı mıyım? Genelkurmay Başkanı mıyım? Başbakan mıyım? Cumhurbaşkanı mıyım ki? Bu soruyu bana soruyorsun. Ben Tugay komutanıyım. 3000 tane komandomla 778 gün bütün bu topraklarda çarpıştım. Ve 25-26 kere girdik diyorsunuz yani girildi diyor Kuzey Irak'a.
Evet.
Onun 21'ini biz yaptık.
Ama bir sonuçta çıkmadı.
Bir dakika. Kim diyor sonuç çıkmadı diyor.
Çıktı mı? Ne çıktı sonuç?
Peki 13 bin kişi vardı dağlarda. Bütün istihbarat örgütleri bilir. O dönemin arşivlerine girin. Girin arşivlerine. Dönün geriye girin. Hatta ve hatta Kan Uykusu diye bir belgesel var.
Evet. Serdar Akinan'ın yaptığı. Evet.
Belgeseli izleyin. Bu kadar pratik size. Ne oldu 13 bin kişi ne oldu sonra?
İzledim ben.
Hayır, nereye gitti 13 bin kişi? 5 bin, 500, 6 bine düştü mü? Nereye gitti 6 bin kişi? Ha ben soruyorum. 6 bin kişi nereye gitti?
Nereye gitti?
Nereye gitti?
Kuzey İran içine çekildi ama.
Yok edildi.
Uçurumlar sana yenilmiş, destansı bir ömür paşam sana verilmiş.